Selamlar. Bugün bir sürprizim var. Ben bizim Denizli'deki bakkaldan bir şey aldım. Tam bir şey. Ondan son kalmış. Sonra ben aldım. Sonra kutusunu bana verdiler ve bir hediye aldım. Onu da bana verdiler. Örnek olsun diye. Örnek olsun diye bir tane de koymuşlardı öyle. Onları da bana verdi. Hemen gösterip geleyim. Getirdim şu an yanımda, tahmin edin. Orada gösterip geleyim dedim. Alıp geleyim diyecektim. Tahminlerinizi yorumlara bulunun. 10 saniye bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 azdı, 20 veriyorum. Ondan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Verdim. Şimdi gösteriyorum hazırsınız. 1, 2, 3. Ta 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 tam. Bak. İki tane var bende. Bir de vardı. Kardeşim kaybetti. Bu arada onu da biliyorsunuz, videosunu attım. Şimdi ilk açalım. Şuradan açalım ya da şuradan da göstereyim. Böyle. İki tane var gördüğünüz gibi. Açayım gelip mi? Açtım şimdi hemen gösteriyorum. Bir tane bu var. Hello Kitty. Bir tane şöyle kılıfı var koymak için. Böyle yatak gibi bir şey yaptım ben bunu. Böyle. Bu şuradaydı zaten, bakın. Bir dakika, bu böyleydi. Örnek olsun diye zaten biliyorsunuz. İşte örnek olsun diye koyanla bu. Bunu bana hediye ettiler. Şöyleydi. Ay, nereye göstereyim? Böyle benim iki tane. Böyle. Ne? Başka bir şey yok içinde. Şöyle. Sonra burayı kapatıyorum. Böyle. Ben şunlardan istiyorum. Bir tane şu bak. Şu. Bir de şu. Bakın bir zaten benim istediğim bundan bir tane. Bakın şu. Yok şu. Bunlardan çok istiyorum. Hem pembe hem de seviyorum meyvelerini. Şöyle bana benim kardeşimin kaybettiği şu. Şundan çıkmıştı bakın.
Şu çıkmıştı bana. Onu kardeşim aldı. Çok sevmişti. Kaybetti. Şöyle kutuyu uzaktan göstereyim. Böyle. Burada böyle bir şeyleri var. Hop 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 hop. Bakın burada da karpuz var. Bana işte bu çıkmıştı. Kardeşim kaybetti. Bu kadar. Bye.